Ben kaç kişiye bakıyorum, kaç kişiyi besliyorum biliyor musun sen? Yanımdaki adamlar ot mu yiyecek? Bak Türkan'cığım, bak kardeşim benim, cici kardeşim. Gel, gel sen de tamam yanımda ol, başka bir şey ist... A, ya, alo? Telefonu suratıma kapattı. Abisinin suratına telefon kapatıyor. Kıza bak. Evet, hayırdır Abdo?
Bu işler nasıl olacak? Hal. İt.
Hangi işler nasıl olacak Abdo? Bir de sana kaç kere söyledim. Şu benim ismimi telaffuz ederken son iki harfin üstüne basma. İt diyormuşsun gibi oluyor. Ben de uyuz oluyorum be.
Oho, biz neredeyiz, sen neredesin Halit?
Ne ulan öyle Halit, Halit, Halit. Ulan ismimi mi ezberletiyorsunuz bana? He? Ne oldu? Ne var söyleyin. Ağzınızda geveleyip durmayın.
Benim adım Malatyalı Abdo.
Oh.
Ben adamı cırcır ederim.
Ee?
İshal eder.
Oh.
Kabız eder. Rezil eder. Ula valla adamı vezir de ederim.
Abdo, bana baksana sen. Sen tıp fakültesini bitirdin, genel cerrah olduğunda haberimiz mi yok? O ne lan? Kabız ederim, ishal ederim, adamı şöyle ederim, böyle ederim. Derdiniz ne sizin? Onu söyleyin bana!
Sen hiç haber izlemez misin Halit?
Ne oldu? İzlemem mi gerekiyor?
A buyur.
Evet, izlemen gerekir Halit.
Ya bana baksanıza ya. Niye siz ağzınızda geveleyip duruyorsunuz hala? Söyleyin ne söyleyeceksiniz, derdiniz de ne oldu?
Oldu. Olan oldu.
Ya ne istiyorsunuz ha? Abdo ne istiyorsunuz? Ulan bu koca Ankara avcumuzun içinde. Ulan yediğiniz önünüzde, yemediğiniz de önünüzde. Daha ne istiyorsunuz ha?
Geçen gün hani o adamlarını depoya göndermiştin ya.
Ha, o depo ne oldu?
Bilmem farkında mısın ama şimdi bütün haber kanallarındayız.
Yapma ya. Ne?
Yo Allah'tan arabada kayısı vardı da Malatya kayısısı. Bir kutu verdim de işi öyle kurtarttım sayende.
Yani Abdo senin o kayısılar için gerçekten çok üzgünüm ha.
Yo vallahi içim gidiyor.
Abdo sen bir gelsene buraya, gel gel gel. Abdo sen al o kayısıları tek tek kıçına sok.
Vıy.
Ulan biz burada neyle uğraşıyoruz? Sen neler diyorsun bana? Yürü git be.
Manyak mıdır nedir ya?
Aman sıkıldım, tamam yeter. Şimdi ben gidiyorum. O dangalak adamlarına söyle, bundan sonra daha dikkatli olsunlar. Anladın?
Tamam Süreyya, sen merak etme, o iş bende.
Hadi bakalım.
Ha bu arada bütün bunlar ayaktayken şu hıyarın özelliği ne? Niye oturuyordu?
Bu zaten ayakta.
Lan ben kör müyüm? Neresi ayakta? Oturuyor işte.
Ulan bunun tamamı bu mu?
Bunun modeli böyle.
Siktir ulan. Mafyanın minyatürünü de ilk kez görüyorum ha.
Geç lan sen de biraz büyü. Hep aynı hep aynı ya.
Ha bu arada Süreyya. Aklıma geldi ya. Şu senin kızları bir süreliğine bana versen de ben de benim dangalakları sana versem ha? Güzel olmaz mı be?
Halit, işine bak Halit.
<laughs> Tamam.
Tövbe tövbe.
Abdo. Gel gel. Kayısıları unutma. Ne dedim bak? Tek tek. Tek tek basaraktan, bade süzerek.